İlk önce patateslerimi soyuyorum arkadaşlar. Benim patateslerim küçük olduğu için 2 tane kullanıyorum. Eğer sizinkiler büyükse bir tane kullanmanız yeterlidir. Patates ciltteki kırışıklıkları, göz altındaki koyu halkaları, cilt lekelerini, aynı zamanda yorgun görünen cildi canlandırır. Soyduğum patatesleri yıkadım. Şimdi rendenin küçük bölümünde rendeliyorum. Patates cildi besleyerek zararlı maddelerden korumaktadır. Ciltte bulunan iz ve lekeleri düzenli kullanımda azaltarak yok etmektedir. Rendelediğim patatesleri şimdi kaseme suyunu çıkaracağım. İster elinizle süzün, isterseniz bir süzgeçten geçirin. Ama bu şekilde elinizle sıkarsanız daha kolay çıkar. Patates suyunu 5 dakika beklettim ve nişastanın dibe çökmesini bekledim. Şimdi suyunu diğer kaseye alıyorum ve nişastasını kullanacağım arkadaşlar. Bir tane yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurta akını ekleyip çatal yardımıyla onu köpürtene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Yumurta akı cildi sıkılaştırır, cildin derinlemesine temizlenmesini sağlar, gözenekleri küçültür, cilt kalitesini arttırır, ciltte bulunan fazla yağı yok eder, sivilceleri azaltır. İyice çırptıktan sonra onu bir fırça yardımıyla cildimize sürelim ve kuruyana kadar bekleyelim. Kururken cildimiz gergin hale gelecektir. Cildimizin daha gergin görünmesini sağlayacak.
Bu şekilde sürdükten sonra artık beklemeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beklettim. İnanılmaz gerginleşti. Şimdi ister elinizle ovalayarak çıkarın, isterseniz direkt suyla temizleyin. Ben hemen yıkadım. İlk denemede bile o farkı anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim ayırdığımız patates suyuna. Onu hemen cezveme aktarıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip karıştırıyorum. Ve karıştırarak ocağa alıp krem kıvamına gelene kadar pişiriyorum. İstediğim kıvama geldikten sonra ocaktan alıyorum ve biraz soğuduktan sonra hemen kaseme aktarıyorum. Çok güzel krem kıvamına geldi arkadaşlar. Şimdi üzerine aloe vera jelinden bir tatlı kaşığı ekleyip karıştırıyorum. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz de, sizin tercihinize kalmış bir şey. Son olarak da tatlı badem yağı ekliyorum. Göz kararı bir çay kaşığı yeterlidir. Ve iyice karıştırıp ve artık krem kabına aktarabiliriz. İlk yaptığımız yumurta akı ile olan maskemizi haftada 3 gün uygulayabilirsiniz. Cildinizi gergin hale getirmek ve sıkılaştırmak için harika bir maske arkadaşlar. Bu kremi ise akşamları yatmadan önce temiz cildinize masaj yaparak yedirin. Her gece sürebilirsiniz. Kremi buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bu krem bütün gece cildinizde kalabilir. Sabaha yıkayabilirsiniz. İlk haftadan sonra kırışıklıklar, ince çizgiler ve lekelerin kaybolduğunu fark edeceksiniz. Ben kremi sürdükten sonra gül yağı da sürüp bir güzel nemlendiriyorum arkadaşlar. Sizin de elinizde gül yağı varsa kullanabilirsiniz. Yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Umarım tarifimi de beğenmişsinizdir. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.